Bam Bam Burger'i denemeye geldik. Burası geçen sene Masterchef yarışmacılarından Ezgi Şef'in hamburgercisi. Kısa süre önce açılışını görmüştüm. Masterchef'i severek izliyoruz efendim dediğim bir yarışma programı olduğundan Bam Bam Burger nasıl hazırlanıyor, mekan nasılmış gelin birlikte görelim. Bizim siparişlerimiz Bam Bam Burger ve Betty Burger. Burada tüm ürünleri kendileri hazırlıyorlar. Hamburger ekmeğinden soslarına kadar. Gerçekten teyzem de ben de çok beğendik. Menüyü buraya bırakıyorum. Ayrıca dükkanın önünden patili dostlarımızı kovalamak yerine yaz olsun, kış olsun fark etmez ama özellikle bu sıcak yaz günlerinde dükkanın önüne bir kap su bir kap mama bırakma challenge'ı başlatılmış ve Ezgi Şef'in de bu challenge'a dahil olduğunu görünce sevindim. Tüm işletmelerin bu hassasiyette olmasını dilerim. Biz Bam Bam Burger lezzetlerini çok beğendik. Ayrıca Taş Devri çocukken benim de en sevdiğim çizgi filmlerden biriydi. Siz de bu lezzetleri denemek isterseniz videomu beğenip kaydetmeyi ve birlikte gidelim dediğiniz arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Afiyet olsun.